İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de. Bunları da. Göğe bakalım. Falanca dura şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle Aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor, hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun, bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz, biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım. Senin şu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Suları ısınsın diye bakıyorum ısınıyor. Seni aldım bu sınturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı. Bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir. Biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer ben. Başka türlü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter mi diyelim. Yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma,